Türkiye denince akla gelen ilk şeylerden bir tanesi yastık altı altınlar. Ama artık kripto paralar da hayatımızın bir parçası. İnsanlar hangisini daha güvenli buluyor? Kripto mu yoksa altınlar mı? Biz de merak ettik, insanlara soralım dedik.
İkisi de yok bende. <laughs> Ama altın maalesef bizim ülkemizde çok değerli bir şey. Ve bu aileden gelen, hani hep altın al, şunu yap, bunu yap. İçimden geçen altın olurdu ama teknolojiye uyum sağlamak açısından kriptoyu tercih edebilirdim.
Yani kripto daha güvenli geliyor bana o konuda. Çünkü yani sonuç olarak sana ait olan bir para birimi yani. Güvenli gayet ama riskli sonuç olarak. Çünkü bayağı çok insan aslında rug pull'larla beraber hani insanları kazıklayabiliyor o konuda da. İkisi de eh.
Yastık altı altınları tercih ederdim. Altın hiçbir zaman değer kaybetmeyecek bir şey. Kriptonun ne olacağı belli değil. İşte bir gün Bitcoin düştü diyor, işte borsa çakılıyor falan. Bu gerek yok. Altın her zaman altındır.
Kriptoyu tabii ki de. <laughs> Yani yastık altı altını çok tercih etmem açıkçası.
Güzel bir soru. Şimdi kazancı hangisinin daha iyiyse onu tercih ederim. Yani yastık altı altın yıllar içerisinde gelişiyor ama kripto bir anda yükselip bir anda düşebiliyor. Eğer garanti bir şey olsun istiyorsam kesinlikle yastık altı. Ama sağlam para kırayım istiyorsam kesinlikle kripto.
Kriptoyu ya. Yastık altı altın bana çok sıkıntı geliyor. Yani sonuçta altın da bence bir noktada kaybı olan bir şey ve hani bakıldığı zaman onda da kayıp yaşayabiliyorsun, kriptoda da, ama hangisinde daha çok kazanç var diye bakarım öncelikle. Yani Türkiye'de yaşıyoruz. Altında ne kadar kazanç sağlayabilirim bir ayda? Kriptoda düzenli takip edersem ne kadar kazanç sağlayabilirim? Onu takip ederdim. Onun hesaplamasını yapardım. Ona göre muhtemelen kriptoyu seçerdim.
Şimdi yastık altı altınları tercih ederim ben. Çünkü en güveniliri. Şimdi kripto parada düşüşler, kalkışlar çok fazla oluyor. Ama altın her zaman değerlenen bir şey. Her türlü değerleniyor. Onun yerine tabii ki de gümüşü tercih ederim ben. Çünkü şöyle bir söylem var. 2030 yılına itibaren Avrupa'da zaten yasa var. Elektrikli araba üretimi artacak diye. Ve her elektrikli arabada 15 gram gümüş kullanılacağı söyleniyor. O yüzden gümüşe talep artacak. Ben o yüzden gümüşe yatırımı şu an destekliyorum.